Kısa bir aranın ardından reel piyasalarda işte gündemde tekrar sizlerle birlikteyiz efendim. Şimdi GES teknolojilerine ve hibe desteklerine mercek tutacağız. Yeni yatırım dopingi olarak nitelendirilen 5 milyar dolarlık bir yapı var. Şimdi bunu konuşacağız. Ayrıca bugün haberlerin içerisinde de aktardım. Elektrik üretimimizde yenilenebilirin payını arttırmamız, daha çok arttırmamız gerekiyor. Oransal olarak baktığınızda çok iyi gidiyoruz. Ama toplamdaki elektrik üretiminin içerisindeki payı da arttırmamız gerekiyor. Bu açıdan bu kaynağın önemli olduğu ifade ediliyor. Biraz detayları konuşalım. GENSED Genel Sekreteri Hakan Erkan telefon attığımızda. Sayın Erkan, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Merhabalar efendim, hoş bulduk.
Merhabalar olsun. Öncelikle hemen sıcak haberden başlayalım. Bu 5 milyar dolarlık yeni enerji yatırımları için geri sayım başladığı ifade ediliyor. Biraz açabilir misiniz? Hem GES açısından ne noktadayız, hem bu 5 milyar dolar niye önemli? Sizden alalım detayları efendim.
Evet, yani güneş yatırımları zaten çok önemliydi biliyorsunuz.
Hı hı.
Fakat malum sebeplerden dolayı gerekli ilgiyi göremiyordu. Fakat bu son zamanlarda yapılan açıklamalar, düzenlemeler ilgiyi oldukça artırdı. Bunlara şöyle bir bakacak olduğumuzda bunların tabii başında en önemlisini yılbaşında gelen elektrik zamlarını görüyoruz.
Hı hı.
Bildiğiniz gibi %120'lerin üzerinde zamlar geldi. Hatta 1 Nisan 2022'de sanayiye olmak üzere bunlar devam etti. Tabii ki bu maliyetleri oldukça artırıyor. Bunun dışında tabii ki iklim değişikliği mücadelede Avrupa biliyorsunuz Yeşil Mutabakatı imzalamıştı.
Hı hı.
O yüzden de bu Yeşil Mutabakat kapsamında sınırda karbon vergisini 2026 itibariyle devreye alacaklar. O yüzden de özellikle ülkemizde ihracat yapan firmalar bu sınırda karbon vergisiyle karşılaşmamak için, yani karbonları nötrlemek için bir nevi elektrikli enerjisini de güneşten yapmak üzere yola çıktılar. Çünkü 2023'te önce kayıt altına alınıyor ve 2026'da da eğer sıfırlamamışsanız bunun bedelini ödeyeceksiniz. O yüzden de güneş burada en hızlı şekilde ve en rahat şekilde yapılacak bir yenilenebilir enerji yatırımı olduğu için de bu da bir ilgiyi artırdı. Bunun dışında üçüncüsünü de Şubat ayında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yayınlanan GES'lerin, yani lisanssız yatırımların, tüketim amaçlı yatırımların dördüncü bölge teşvik kapsamına alınması.
Sanıyorum hatla ilgili bir sıkıntı oldu. Şimdi GENSED Genel Sekreteri Hakan Erkan'a tekrar döneceğiz. Çok kıymetli şeylerden bahsediyor. Bir kere Türkiye'nin bu işte adım adım ilerlemesi gerekiyor. Eğiliminde yani gerek yeşil mutabakat gerekse gelen zamlar aslında buna ortam hazırladı. Hemen hattımızdaymış, Sayın Erkan'a dönelim. Buyurun efendim, devam edin lütfen.
Evet, teşviklerden bahsediyorduk. Dördüncü kapsama alınması çok önemli bir adım oldu. Çünkü böylece birinci, ikinci bölgedeki yapılan yatırımların hepsi dördüncü bölge teşvikleri kapsamında sayılacaklar.
Hı hı.
Bunu birazcık açacak olursak, biliyorsunuz tabii ki her teşvik kapsamında KDV istisnası var yerli makine teçhizatlarına.
Lütfen.
Gümrük vergisi istisnaları mevcut. Tabii ki güneş paneli ve sehpası hariç olmak üzere alacağınız yurt dışındaki ürünlerde bu tür kapsam var. Ama tabii ki en önemlisi vergi indirimi. Bu vergi indirimi yaptığınız yatırımın %70'inin yaklaşık %30'u kadar bir kısmı teşvik kapsamında değerlendiriliyor. Yani teşviğe giren ürünlerin %30'u verginizden muaf edilecek. Tabii ki bunun OSB içinde olup OSB dışında olmanıza göre bir değişikliği var. Artı işte 5. bölge ya da 6. bölgedeyseniz burada tabii bu oranlar daha da artarak devam ediyor. Bunun dışında sigorta primi işveren hisse desteği var. Yani siz böyle bir yatırım yaptığınız zaman bu üretim santralinde çalışacak kişilerin sigortasını, yani işveren katkı payını devlet karşılıyor. Yani 6 yıl boyunca OSB dışındaysanız 6 yıl, OSB içindeyseniz 7 yıl boyunca. Bu da bir dediğim gibi önemli bir etken. Ve bütün bunlarla beraber ama tabii ki bu yapmanız gereken yatırımında 240 kilowattın üzerinde olması gerekiyor. Tabii bu teşviklerin de bu verilmesiyle beraber artan elektrik fiyatları ve özellikle de lisanssız yönetmeliğindeki Mayıs 2001'de yapılan bir değişiklik, yani 5.1H dediğimiz, yani aynı dağıtım bölgesinde kalmak şartıyla çatınızda yer yoksa ya da bulunduğunuz yerde farklı bir arazide kurulum yapmanın önünün açılıyor olması, özellikle lisanssız tarafında şu son zamanlarda özellikle büyük bir yöneliş yaşıyoruz. Çünkü şu anda lisanssız kapsamında kendi ihtiyacınızı karşılamak amacıyla yapacağınız tesislerin yatırımları işte arazi ve çatı olma durumuna göre 4 ile 3 yılların civarlarında, hatta altlarında bile inebiliyor. Santralınızın büyüklüğüne ve de fizibilitesine bağlı olarak. O yüzden de bugünkü şartlarda 3-4 yılda geri dönecek bir yatırım tabii ki herkes, her yatırımcı, her sanayici için düşünülebilir. Bir de zaten ileride gelecek karbon vergilerinden dolayı sınırdaki O yüzden de bir yönelme oldu. Lisanssız tarafı böyle. Diğer yatırım şekli olan, yani lisanslı dediğimiz tarafta da bazı gelişmeler oldu. Burada da biliyorsunuz lisanslı tarafta da işte YEKA modelleri var.
Hı hı.
İşte bunlardan YEKA 3'ü işte geçen sene ihalesini gerçekleştirildi. Yaklaşık işte 1 gigawattlık bir ihale yapıldı. Burada işte 20 kuruş böyle kilowatt saatlik bir ortalama rakam diyelim. Değişiyor tabii illere göre bir teşvik rakamıyla yarışmalar yapıldı. Bunun dışında hemen geçen cuma, yani bu geçtiğimiz günlerde BOR ihalesi yapıldı. BOR 1-2-3 yaklaşık 100 megawattlık 3 adet kapasite tahsisi yapıldı. Burada da 37,5-42,7 arası kuruş bölü kilowatt saat olan oldukça güzel değerlerle yatırımlar yapılması için fiyat oluştu, yarışma fiyatları oluştu. Çünkü bugün PTF'ye baktığımızda, yani şebeke fiyatlarına baktığımızda işte 1.89 TL'den bahsediyoruz kilowatt saatte. Aylık olarak baktığımızda 1,65 TL gibi bir rakam. Halbuki güneşe baktığımızda tabii ki 100 megawattlık bir yatırım birazcık çok büyük olmakla beraber 40 kuruş bölü kilowatt saat. Yani güneş artık çok rahat yapılabilir ve sürdürülebilir bir yapıya geçti. O yüzden de çok hızlı bir şekilde ister yatırımcı olsun, ister sanayici olsun, ister işletmeci olsun kendini güneşe veriyor. Bunun dışında yeni bir düzenleme daha geldi. Hibrit dediğimiz, yani mevcuttaki lisanslı santrallerin içerisine ilave ek kaynak olarak yeni santraller yapılması. O yüzden de burada da en feasible güneş olduğundan güneş çok ön plana çıkıyor. Örneğin diyelim ki işte 100 megawattlık bir RES santraliniz var, rüzgar santraliniz var. Bunun tabii arazisi uygun ise buraya GES kurabiliyorsunuz ya da işte bir termik santraliniz var. Buna yardımcı kaynak olarak RES kurabiliyorsunuz ya da hidronuz var. Özellikle de geçen senelerde hidrolardaki düşük seviyelerde olması su seviyelerin güneşe önemi oldukça artırdı. Yani hidronun işte ya kara tarafına ya da yüzer GES olarak kurabileceğiniz sistemler hem buharlaşmayı önlüyorsunuz hem de şebeke zaten müsait vaziyette ama su olmadığı için elektrik üretebildiğinizden dolayı çok iyi şekilde bir dengeleme oluyor. O yüzden biz bu hibritlerin düzenlemesine çok önem veriyoruz. Çünkü zaten şu anda şebeke yapılmış vaziyette. Örnek verelim, rüzgar kesikli bir enerji. Halbuki rüzgar olmadığı zamanlarda aynı enerji altyapısından, şebekeden ilave yardımcı kaynaklarla sistemi besleyerek böylece şebeke yatırımını çok daha verimli kullanıyorsunuz. Ya da işte hidrodaki su azalmaları buna göre kompanze edilmiş oluyor. İşte bütün bunları toparladığımızda hakikaten işte 5 milyar belki bunun daha da üzerinde bir yapı söz konusu. Çünkü biraz önce de söylediğimiz gibi piyasa fiyatlarının çok altında bir yatırım maliyetleri var. Yani kilowatt saat bazında ve temiz enerji, güneş bizim. O yüzden de artık güneşe çok hızlı bir yönelme olduğunu görüyoruz. Özellikle Mart ayında Solar İstanbul Fuarı gerçekleştirdik. 3 sektör derneğinin desteklediği tek fuar olarak Solar İstanbul'da ve Mart ayında soğuk bir Mart ayı olmasına rağmen ilgi oldukça yoğundu. Yani sonuçta Tuzla'da gerçekleştirdik bu fuarımızı. Etraftaki 7-8 OSB'den tüm yatırımcılar, hatta diğer illerden de geldiler. Çünkü sonuçta elektrik maliyetleri belli. Çünkü bugün nereden baksanız 100 megawattlık, yani 100 bin megawattlık bir kurulu gücümüz var. Ama içinde yaklaşık 8 gigawattı kadar, 8 bini kadar güneş. Bunun hakikaten çok hızlı bir şekilde artması lazım. Çünkü malum çeşitli politik nedenler ve dünyadaki gelişmeler, savaşlardan dolayı özellikle doğalgaz ve kömür fiyatlarında müthiş bir artış var. Şu anda ve bizim de omurgamızın büyük bir kısmı termik ve doğalgaz santralleri, elektrik yapımıza baktığımızda bunlardaki ortalama fiyatlar işte o yüzden bu PTF'leri birazcık yukarılara çekiyor. Biraz önce de bahsettik, 1,89 şu anki günlük fiyattan bahsediyoruz. Ama işte bunları bu güneşler, işte bu 0,40'larla güneşler, işte 50'lerle güneşler devreye girerse ya da herkes kendi ihtiyacını güneşten üretmeye kalktığında bu rakamlar yavaşça da olsa aşağılara gelecektir. O yüzden de çok hızlı bir şekilde yıllık bazda 2-3 gigawattlara olan kurulumlar yapılarak 2023 hedeflerine çok hızlı bir şekilde ulaşacağımıza, hatta bunları aşacağımıza inanıyoruz.
Üstad zaten herhangi bir olağanüstü durum olmasına gerek yok. Akılcılık bunu gerektiriyor. Yani işte savaş olabilir, enerji maliyeti, onların hepsi tamam tetikleyici bir şey ama normalde de akılcılık zaten bu yatırımları gerektiriyor. Şimdi bir detay vereceğim. Bir 3-4 dakikada bunu da değerlendirmenizi rica edeceğim. Bir eğilim var ve herkes artık bir kanaat oluşturdu. Bunda bence güzel bir fotoğraf çıktı ortaya.
Dediğiniz gibi ama biraz daha hızlanması gerekiyor. Şimdi geçtiğimiz cuma günü galiba bir teknoloji OSB'sinin başkanıyla bir aradaydık. Şimdi veremeyeceğim çünkü daha kamuoyuna açıklanmadı detayları. Fakat mesela şunu sordum. Kıraç arazilerinize de normalde panellerle döşeseniz falan gibi konuştuk. Sadece çatılarda 50 fabrikanın ihtiyacını karşılıyorum, üstüne bile çıkabiliyorum dedi. Bu kadar akılcı bir şeyi niye hala düşünüyoruz?
Vallahi evet, bunun sorusunu biz de arıyoruz ama ne yazık ki hala biraz düşünmeyle devam ediliyor. Biraz önce söylediğim diğer bir örnek var.
Çıkabiliyorum dedi. Bu kadar akılcı bir şeyi niye hala düşünüyoruz?
Vallahi evet, bunun sorusunu biz de arıyoruz ama ne yazık ki hala biraz düşünmeyle devam ediliyor. Biraz önce söylediğim diğer bir örnek vardı. 5.1H maddesi gördünüz, paylaşmıştım sizle. Mesela orada OSB içindeki bir kişi çatısında yeterli alan yoksa mesela OSB dışına kuramıyor. Çünkü OSB'yi mesela bir dağıtım şirketi gibi görüyorlar. Halbuki şu anda birçok OSB'yi biliyoruz. Herkes güneşin farkında ama çatıları yeterli değil. Çatı alanları uygun değil ya da çok eski binalar, çatılar zayıf biliyorsunuz.
Hı hı.
Yükleri kaldırmayabiliyor. O yüzden mesela en hızlı bir şekilde kendi ihtiyacını kullanmak için isteyenlerin OSB dışında da bir araziye kurulum imkan tanınması lazım. Biz bununla ilgili görüşlerimizi hep sunuyoruz.
Kesinlikle.
Ama bu da inanıyorum ki ilerleyen süreçte bu da yapılacaktır. Yani birazcık böyle nasıl diyelim ilerliyoruz yavaş yavaş diyelim. Sorunları yaşayarak, halbuki bunların çok daha hızlı bir şekilde yapılmasıyla bugün 8 değil 16 değil belki de 26-36 gigawattlara ulaşmış olmamız lazımdı. O yüzden de düzenlemelerin çok daha hızlı hayata geçmesini biz de istiyoruz. Biz dernekler olarak sürekli bakanlığımızla EPDK ile irtibat halindeyiz. Görüşlerimizi paylaşıyoruz. Onlar da bizlerle beraber toplantılar yaparak bunları dinliyorlar. İşte sırayla adım adım ilerleyerek bu işleri götüreceğiz gibi gözüküyor.
Gitmemiz gerek. Yani bir sürü kıraç toprak var. Tarım arazisine zaten kurulması. Kıraç topraklarda rahatlıkla bunları kullanabiliriz.
Evet.
OSB'lerin boş alanlarında kullanabiliriz. Bir durmak için bir sebep yok. Ben bunu çözemiyorum da o yüzden. Daha hızlı hareket etmemiz lazım sanki.
Evet, kesinlikle öyle. Daha hızlı hareket edilmesi lazım. Ama işte mevzuatların düzenlemesi bakılıyor, incelemeler. Birazcık dediğim gibi bizim Türk yatırımcısı ya da toplumun hareketlerine biraz geride kalıyor. Ama sonuçta Bir şekilde yoluna girecektir, yapılacaktır. İşte en basit örnek verelim. İşte 10 kilowatt düzenlemesi vardı mesken alanı için. Şu anda gördüğünüz gibi 10 kilowatt bir eve yetmiyor. Yani bugün işte zaten elektrikli araçlar gündemde. Aşağı garajınıza bir araba çektiğinizde villayı düşünün. Onu şarj etmeye kalkın, çok daha üzerinde. İşte şu anda mesela meskenler 25 kilovata çıktı. İhtiyaçlar doğrultusunda düzenlemeler yapılıyor. Ama tabii ki biraz daha hızlanması lazım. Biz de işte dernekler olarak, GENSED olarak elimizden geldiğince bu ne diyelim yapılması gerekenleri sıralayan önerilerimizi kamuyla, otoritelerle paylaşıyoruz diye.
Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Oldukça doyurucu bir değerlendirmeydi. Takip etmeye devam edeceğiz çalışmalarınızı. Teşekkürler Sayın Erkan.
Ben çok teşekkür ederim Çetin Bey. Herkese de bol güneşli günler diliyorum GENSED olarak. Saygılar.
Katılıyorum. <laughs> Harika.
Oldu. Oldu.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Efendim GES teknolojilerine ve hibe desteklerine mercek tuttuk. Konuğumuz GENSED Genel Sekreteri Hakan Erkan'dı. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından reel piyasalar konu.